Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım bugün? Dün geçti. Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel yapacağız. Değil mi arkadaşlarım? Değiştiremiyoruz dünleri ama bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız. Evet, bugünkü açılımda aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor ona bir bakacağız arkadaşlar. Daha sonra da herkes saatine bakabilir mi lütfen? Tam bugün, tam bu saatte aklınızdaki kişinin seninle ilgili ne düşündüğünü, yani aklından neler geçtiğini, daha sonra da neler hissettiğini okuyacağız. Kalbini okuyalım arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor, anlık enerji, sonra da sizinle ilgili durumlarını okuyacağız arkadaşlar. Peki odaklanabilir miyiz? Tabii ki, değil mi? Odaklanalım. Şöyle bir arkadaşlar anlık enerjide bakalım şu an nasıl bir durumun içerisinde kişi, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bazen arkadaşlar sosyal medyadan, oradan buradan değil mi görüyorsunuz ya da duyuyorsunuz. Bunlar doğru mu, onlara bakacağız. Kolektif bir okumadır ama çoğunuza uyumlanacak arkadaşlar bu açılım. Bunun size sözünü vereyim. Çoğunluğunuz için tabii ki söyleyebiliriz. Evet, aklımızdaki kişi şu an için kökle ilgili sorunları var. Aile konuları olabilir. Ee, arkadaşlar bir de hayatta kökleşmeyle ilgili aslında kendine çok güveni olmayan bir enerji diyebiliriz. Ekonomik anlamda da bazı sıkıntıları var ve hayata devam edebilmek için, değil mi? Yaşayabilmek için, yaşam standartları için bazı şeylere ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Kök önemli. Orada bir sanki kendini iyi hissetmiyor. Köklenememişim gibi düşünüyor şu an için arkadaşlar kişi. Ve birinin gerçekten sevgisine ihtiyacı var arkadaşlar. Yeniden bir şeyler olur mu hayatımda? Sıcacık. Bakın güneş enerjileriyle bazı şeyler olmalı. Bazı şeyleri değiştirebilir, bilmeliyim hayatımla ilgili. Aşk konuları veya materyalist konular, yani kök, değil mi? Hayata dair bütün yaşamsal kaynaklarından bahsediyor. Fakat şu an eli kolu bağlı diyor arkadaşlar. Ee, böyle bir gönüllü bir bekleyişi var aslında. Ee, bazı kararlar veriyor fakat arkadaşlar o verdiği kararda böyle bir zıtlıklar yaşıyor kişi. Bir karar verip daha sonra cayma durumu var. Hayatına dair bazı konuları değiştirmekle alakalı. Neden bu duruma düşüyor? Tedirgin bir enerji.
Bir ileri bir geri geliyor aslında, bunları istiyor ama şu an için tam olarak yapabilmiş durumda değil diyebiliriz arkadaşlarım. Devam edeceğiz. Bugün böyle mor mor arkadaşlar açalım dedim. Enerjiniz güzelleşsin, güzel renklerdir biliyorsunuz. Kişinin gündemini okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bakalım. Aslında bazı şeyleri gerçekten iki tane saf niyet şu an için gerçekten niyeti e, hayata dair konularda saf, gerçekten iyi niyetli diyebiliriz. E, ve kaybettim bazı şeyleri diyor. E, yani burada şunu da alabiliriz. Yeniden bir şeyleri kazanım demişti değil mi? Yeniden başlamak demişti. E, kaybettiklerini kazanmaktan bahsediyor aslında. Şu an eli kolu bağlı, evet bir denge problemi var. E, bir karar verip değil mi? Birden hızlıca bazı şeylere karar verip sonra duruluyor. Bakın ateş gibi bir şeye hızlıca karar veriyor. Ama daha sonra bunu suyla söndürüyor olarak alabilirsiniz. Şu an denge problemi gerçekten var. Korkuyor dedik ve korkuyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Her neyse yaşantısındaki durum ama daha çok kendine aslında güveni olmayan bir enerji okuyoruz. Belki diyeceksiniz ki arkadaşlar kendine çok güveniyor, çok egolu. Bakın bazı enerjilerde de e, böyle görünmeyi seçer. Aslında öyle değildir. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişi e, inanın şu an tabii bugün okuduğumuz kolektifin içerisinde e, göründüğü gibi aslında e, böyle çok egolu biri olmayabilir. Şöyle değil. Ee, öyle görünmeye çalışan çoğu zaman bir enerji olarak alabiliriz tabii. Öyle görünmeye çalışan ama sıkıntıları olan, dışarıya da yansıtmayan gibi alabiliriz arkadaşlar. Bu da diğer versiyonu aslında. Evet, güç kuvvet. Evet, güç kuvvete ihtiyacı var. Ee, diyor ki gerçek e, bazı şeylere karar veriyorum, hakikate ulaştım. Önce benim e, aşka dair mevzularda, sevgiye dair mevzularda önce bir kendi durumumu bir toparlamam lazım. Bazı kararları daha garanti verebilmem için kendi durumumu çözümlemem lazım diyor arkadaşlar. Şu an için biraz zamana bırakmış, esnetiyor bazı şeyleri ama kaybettiği için de tedirgin bir enerji. Eli kolu bağlı demiştik değil mi? Bir yere kadar geliyor arkadaşlar. Hareket etmek, hayatına yön vermek, hayatını değiştirmek, güzelleşmek ama o geçitte kalıyor. Sadece korkuyor çünkü bu yaptığında e, acaba e, bunun sonucu bana güzel mi gelir yoksa e, beni iyi hissettiren şeyler olur mu olmaz mı e, diye düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi gündeminde. Evet, gündemi aslında biraz gelgitli, bazı kararlar veren fakat o kararın arkasında tam olarak duramayan bir enerji diyebiliriz. Kendine çok güveni yok arkadaşlar. Görselde belki öyle olabilir ama içsel olarak güveni yok diyebiliriz. Evet, Burayı okuduk değil mi arkadaşlar? Kişinin aslında üç aşağı beş yukarı değil mi gündemde ve hayatında neler olduğunu anlamaya çalıştık arkadaşlarım. Şimdi neye bakacağız? Tabii ki sizinle ilgili ne düşündüğünü okuyacağız önce. Şimdi neden gündemine sürekli bakarız arkadaşlar? İkili ilişkileri duygusal açıdan bütün konuları gerçi ama e, hayatın başka anlamlarında daha büyük sıkıntılar e, olduğu zaman insanlar duygusal durumları bazen ikinci plana atabiliyorlar. Öncelik olmayabiliyor. O nedenle aslında e, şunu söylüyor. E, kişi şu an güçsüzüm dedi aslında. Gelinen nokta bu. Güçsüzlüğünü söylüyor arkadaşlar. Evet. Bakalım tam bugün, tam bu saatte. Hadi bakalım odaklanıyoruz. Seninle ilgili düşünceleri neymiş? Bu video arkadaşlarım bakın ne diyor? Aşıklar kartı biz dedi. Evet, müthiş düşüncelerinde aslında ben biz olmayı istiyorum. Evet, bazı adaletsizlikler yaptım. Peki neyden? Sevgi diyordu değil mi arkadaşlar? Böyle bir kucaklaşma, böyle bir şefkat. Bu konuyla alakalı aslında adaletsizlik yaptığımın farkındayım. Ama bunu düzeltmek için düşüncelerinde ufak ufak aniden açılan bir sosyal medya engeli olabilir arkadaşlar. Ya da e, bir story'e bakmak gibi olabilir ya da ne diyebiliriz? Bir merhaba olabilir. Aslında düşüncelerinde bunu yapmak istiyor ama biraz e, şöyle bir dörtlü vakitlerde sanki e, bazı şeyleri daha netleştirebileceği kanaatinde. Nedir bu? Müthiş arkadaşlar, düşüncelerinde duygusal bir başlangıç çıkabilir mi? Aslında kalben çıkar ama çok mantıksal hareket edecek diyor kartlar arkadaşlar. Ve bunun için ona göre dörtlü bir vakit, dört dakika diyelim, dört saat, dört gün, dört hafta içi, dört ay içi arkadaşlar. Aklımızdaki kişi aslında neden bahsetti? Evet, duygusal olarak sana sunacağım bazı şeyleri dedi. Ama şu an bir ileri bir geri geliyorum diyordu. Değil mi arkadaşlar? Evet, benim için değerlisin, benim için değerlisin. Ben biz olmayı seçiyorum ve istiyorum. Ve adil olan şu arkadaşlar, aranızda bir şöyle bir şey olduysa eğer bir kısım enerjiye göre maddi olarak karşı tarafa yardım etmiş olabilirsiniz. Ondan kaynaklı sana adaletsizlik yaptım diyor bakın düşüncelerinde, ya da böyle bir durum yoksa da arkadaşlar eğitici olmuş olabilirsiniz ona karşı. Mesela eğitici derken e, fikirsel e, yönlendirmiş olursunuz karşı tarafı ve bazı şeyleri sunmuş olursunuz aslında. Ayağı yere sağlam basan bir enerjisinizdir ve dolayısıyla onu yönlendirmeniz daha sağlam bir şeyler yapmasını sağlamış olabilir. Özellikle para konusu olmayabilir ee, ama o, o da var. Onu da bir kulağımızı şöyle bir dinleyelim. Diyor ki benim için değerlisin, evet. E, adaletsizlik yaptım ama yani bir para döngüsü de var. Eğer bu yoksa arkadaşlar her anlamda ona yardımcı olduğunuzu söylüyor.
E, ve e, bu konuyla alakalı adaleti sağlamam da gerekiyor. Sana karşı bir mesajlaşma demiştik değil mi? Ya haberleşme gibi bir zaman bekliyor arkadaşlar. E, ama elini kolunu bağlayan durumların aslında sana bazı şeyleri sunamamasının gerekçelerini söyledi. Aramızda düşmanlık enerjisi oluştu e, diyor. Neyden kaynaklı olarak? Adım atamamamdan, sürekli elimi kolumu bağlı böyle beklememden, bir ileri bir geri gelmemden. Bakın evet aynen bunu söyledi. Özellikle de dörtlü vakitlerde e, arkadaşlar e, bir iletişim bekleyebilirsiniz. Duygusal paylaşımlar için bunu söyleyeyim ama dörtlü vakitlerdir de sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Dört dört güvendesiniz rakamıdır aslında. Evet, devam edelim bakalım. Kişinin seninle ilgili arkadaşlar düşüncelerini okuyorum. Bu arada aşıklar kartına bir yorum yazdık mı? Biz olmak mutlaka yazın. Ee, beğenmeler önemli arkadaşlar. Yeni denk gelen arkadaşlarım siz de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Evet, devam edeceğiz bakalım. Müthiş bir açılım oluyor ee, arkadaşlar. Evet, ben bu ilişkide aslında lider olmalıydım dedi. Ve bu konuyla alakalı bugün için e, neler yapabilirim? E, ileriye gitmek istiyorum. Bunun rolünü artık bizle alakalı konu konularda sorumluluğunu almak istiyorum. Daha ileriye gitmek istiyorum. Ve şu an için kesinlikle odağım sensin. Arkadaşlar bu da bir totem değil mi? Odak dedi. Evet, odak dedi arkadaşlar. Ve başaracağım da diyor. Aramızdaki düşmanlık enerjilerini kaldıracağım. Nedir arkadaşlar düşmanlık enerjisi? Ee, yani üçüncü kişi olabilir ya da üçüncü durum olabilir arkadaşlar. Ya da bir şey söylemiştir, olmamıştır, tartışmışsınızdır. Şu an bir kin gidiyor da olabilirsiniz. İki taraftan bahsediyorum. Genel olarak her herkes biliyor aslında durumunu. Evet, aramızda düşmanlık enerjisi oluştu ama bu konuyla alakalı da bir başarı kazanacağım. Sadece bil, şu an yalnızım diyor arkadaşlar. Duygusal açıdan da aslında yalnız olduğunu söylüyor kişi. Ama güzel şeyler söyledi. Onun için bir şey de diyemedik. Hadi bakalım devam edelim düşüncelerine aklımızdaki kişinin. Tam bugün tam bu saatte. Herkes totemde değil mi arkadaşlar? Evet, devam edelim bakalım. Işık. Evet, ben e, diyor doğru iş doğanın işaretlerine dikkat ediyorum aslında. Bazen evrenin beni uyardığını söylüyorum. Biz olursak benim hayatımdaki yön güzel oluyor. Ve şu an için bir mucize bekliyorum. Sanki evren bana bir şey göndersin ki odağım tamamen sen ol ve ben bazı şeyleri e, yapabileyim. Ama derinlerde bir yerlerde seninle ilgili ve bizimle ilgili konuları, başarısızlık gösterdiğim konuları başarıya dönüştürmek istiyorum. Aramızdaki bu engelleri kaldırmak istiyorum. Ve en kötüsü şu an yalnızım ve sadece dostlarımla vakit geçiriyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Yalnızlığı duygusal açıdan bir yalnızlıktan bahsetti. O nedenle e, bazı şeyleri görüyorsanız eğer daha çok dostluk arayışı aslında ya da dostlarla vakit geçirmeyi söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, düşünceleri böyleydi. Güzeldi değil mi arkadaşlar? En azından e, yalnız olduğunu da anladık. E, o da bir tık bizim gururumuzu okşadı aslında diyebiliriz. Seninle ilgili arkadaşlar şimdi e, kalbini okuyalım değil mi? Hisleri ve duyguları ne diyor? Tam bugün tam bu saatte, tam bugün tam bu saatte herkes bir odaklansın lütfen arkadaşlar. Evet, şu an kalben gerçekten yoksunluk içerisindeyim. İyi hissetmiyorum kendimi diyor arkadaşlar. Duygusal olarak sana karşı şöyle bir kupa sunmak istiyorum. Değil mi beyaz atlı? Böyle bir gel gelmek istiyorum. Sana ifade etmek istediğim şeyler var. Fakat her şey alt üst olduğunu da biliyorum. Yıkılan kuleler oldu aramızda. Her şey e, yer gök gök yer oldu hayatımızda. Bugün içime dönüp bakıyorum. Bakın içime dönüp bakıyorum. Neden böyle oldu diye düşünüyorum. Evet, ben de iyi değilim diyor arkadaşlar. İçsel bir dönüşüm içerisinde neden her şeyin böyle olduğunu sorguluyorum. Ve e, orada da arkadaşlar iki versiyon söyleyeceğim. Herkes durumuna göre alsın. Beklentilerinizi karşılayamadığı için bu, bugün bu durumda olduğunu düşünüyor. Çünkü kendine güveni yoktu değil mi? Kişinin kendine güveni yoktu arkadaşlar. Kökle ilgili bir sıkıntısı vardı. Hayata dair e, mevzularda, parasal konularda hayatta tutunmaktır madde dediğimiz, materyalist dediğimiz şey. Orada bir sıkıntısı vardı. O nedenle size elle tutulur, gözle görülür bazı şeyler sunamamış olabilir. Diyor ki evet, içime dönüp bakıyorum, beklentilerini karşılayamadım. Bir kısıma göre de arkadaşlar aklınızda kişinin hayatında bildiğiniz üçüncü kişi varsa bundan kaynaklı olarak aslında e, her şeyin alt üst olduğunu söylüyor olabilir arkadaşlar kişi bize kalben. Devam edelim, devam edelim. Yoksunum dedi, yalnızım dedi ve mutsuzum dedi arkadaşlar. Gördük değil mi? Evet, kendime güvensiz. Evet, güvenim yok dedi. Bakın görüyoruz değil mi çakraları arkadaşlar? Çakra neydi? Vücudumuzda yedi tane çakra vardı. Bunların bir şekilde bir şekilde arkadaşlar e, dönmesi gerekiyor. Yani çark etmesi gerekiyor. O yedi çakranın bir tanesinde bile eksik ya da fazla çalıştığı zaman bütün düzen alt üst olur insanın hayatıyla ilgili. Ve hemen size şunu söyleyeceğim. Bunu sona saklıyorum. Arkadaşlar onu sona saklayacağım. Orayı merak edeceksiniz. Evet, bugünkü açılım müthiş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ben de çok keyifli. İnanın uzun zamandır zannediyorum bir şeyler vardı itiraflar ama bu kadar net yoktu. Bunu söyleyebiliriz. Kalbinden geçenlerdi.
Kendim de ne demişti? Eksiğim, yalnızım ve mutsuz hissediyorum kendimi. Bakın üçüncü çakra, çünkü kendime güvenmiyorum. Kendime güvenmiyorum. Sana, seninle konuşmak istediklerim var. Ne dedik? Müthişsiniz. Enerjinize sağlık. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, arkadaşlar çoğunuz uyumlanacaksınız buna. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ama bireysel bir okuma değil. Danışmanlık almanızı sizin iyiliğiniz için her zaman öneririm biliyorsunuz. Yön ve yol belirlemekte. Ee, onu da almak isterseniz shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir şey olabilir mi? Bakın beşinci çakra dedi ki boğazım düğüm düğüm, seninle konuşmak istiyorum. Sana anlatmak istediklerim var. Bakın sana duygularımı sunmak istiyorum dedi. Müthiş arkadaşlar, tam totemlik iki kart geldi sonunda. Evet, ne dedi? Evet, kalbinden geçenlerde arkadaşlar duygularımı sana sunmak istiyorum. Boğazım düğüm düğüm. Karta dikkat ettik değil mi arkadaşlar? Bakın ifade etmeye çalıştığım şeyler var ya da etmem gereken durumlar var diyor. Her şey alt üst oldu. Evet biliyorum ama e, iyileşmeye ihtiyaç var dedi. Bunu iyileştirmekten bahsediyor aslında. Her şeyin alt üst olmasını. Evet belki yer gök gök yer oldu ama bunun değişmesi gerekiyor, düzelmesi gerekiyor ve benim, benim kişisel olarak iyileşmem gerekiyor. Yanlış kararlarım, kendime güvensizliğim, tercihlerimin sonucunu yaşamak gibi gibi iyileşmeye ihtiyacım var dedi arkadaşlar. Evet, şu an için dinlenme enerjisi içerisinde, enerjinize sağlık. Bakın içime döndüm baktım demişti değil mi? Dinleniyor ama dinlenme de arkadaşlar yenilenme aslında. Kendini sorgulama, kendini arama. Bu ilişkide neyi yanlış yaptım ya da bildiği neyi yanlış yaptığımı düzeltmekle alakalı. Bakın yenileme enerjisi diyor. İçime döndüm baktım. Evet, bazı şeyler yenilenmeli, düzeltilebilmeli. Evet, hadi günün bugün dört beş tane kartta totemlik kart var arkadaşlar. Müthişsiniz. Hadi bakalım ne diyor? Gördük değil mi? Ne dedim, bu kartı en son göstereceğim. Kalbinden geçenlerde. Bakın kalbini gösteriyor arkadaşlar. Benim kalbim sende. Her ne yaşıyorsanız şu an arkadaşlar bakın küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, gelgitli ilişki, her ne olursa konu, sıkıntı da yaşıyorsanız, tartışmalı bir durumunuz da olsa kolektifin içerisindeyseniz arkadaşlar kalbim sende diyor. Yani daha bundan ne söylesin bu kişi değil mi? Yani buna inanalım mı arkadaşlar? Odak da demişti. Dikkat edin. Evet, bu açılım müthiş. Şöyle bir lütfen saatlerinizi bir yazın olur mu? Bakın muhteşem. Sürekli gelen bir kart değildir. Beni de heyecanlandırdı aslında arkadaşlar. Evet, genel olarak neyden bahsediyor? Her şeyin alt üst olması konusuyla alakalı iyileşmeye ihtiyaç var.
Ama önce benim kişisel olarak iyileşmeme ihtiyaç var. Özellikle kökle ilgili. Değil mi? Aile durumlarıyla ilgili, materyalist, maddi durumlarla ilgili, hayatta kalmak, ayakta kalmak, hayatı madden yürütebilmekle ilgili, işle ilgili, güçle ilgili konularda. Çünkü zaten şurada da ne demişti arkadaşlar? Güvensizim. Ha bil aslında, aslında seninle konuşmak istediklerim var. Boğazım düğüm düğüm diyor arkadaşlar kişi. O kadar güzel açılımdı ki, o kadar güzel açılımdı gerçekten çok arkadaşlar keyifle okudum aslında bu durumu. Hemen şöyle bir konuşturalım mı onu? Peki bu konuyla alakalı şu an düşüncelerinde ve kalbinde arkadaşlar sana ne söylemek ister? Şöyle üç kart üç kart açalım mı karşılıklı? E, düşünceleri ve hisleri. Evet, aramızda kıskançlık durumları oldu, farkındayım ve seni hayal kırıklığına uğrattım. Evet, o düşmanlık enerjisi dediğimiz de aslında buydu arkadaşlar. Ve ben şu an kendimi gerçekten yorgun hissediyorum. Hayal kırıklığına uğrattığım için diyor arkadaşlar düşüncelerinde. Peki kalbinde ne diyor? Kalbinde kavuşmak istiyorum. Evet, hatta bunu ifade etmek istiyorum sana. Evet, bir adım atmak istiyorum. Şu an için sadece kendime çok fazla öfkeliyim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki hadi üç kartta siz onunla konuşun bakalım. O size ne söylemek istiyor? Evet, siz ona ne söylemek istiyorsunuz? Korkuyorum. Evet, bazı şeyler var. Korkuyorum. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir. Ondan dolayı bir korku yaşıyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse arkadaşlar, karşı tarafa, aklınızdaki kişiye aslında fazlaca aşıksınız ve bundan korkuyorsunuz diyebiliriz aslında. Güzel bir okumayı da çok keyifli okurum. Arkadaşlar ümit ederim siz de çok keyifle dinlemişsinizdir ki biliyorum dinlediniz. Ama bu video gerçekten e, böyle bir yukarıya çok tırmanacak bir video. Enerjilerde değişkenlik gerçekten en azından e, size karşı düşüncesi ve duygularında, kalbinde muhteşem şeyler oldu. Sizin adınıza sevindim. Her birimize gelsin diyeceğim değil mi arkadaşlar bu açılım? Evet, bakalım. Şuradan arkadaşlar şunu sormak istedim aslında. Bu konuları düzeltmek istiyorum dedi ya. O konuyla ilgili değil mi? Bize şöyle bir şey daha söylemek ister mi düzeltme konusuyla ilgili? Şanslı bir zamanı e, bekliyor arkadaşlar. Gerçekten atıyorum herkesin bir totemi vardır. Belki onun da var. Şu günler benim için daha uygun gibi e, aslında bunu söyledi ve pratiğe geçireceğim diyor. Bunu pratik yapacağım şu anda hayalimde ama bizle ilgili konuları pratiğe geçireceğim ve bu durumdan hiçbir şey gelmeyecek. Yani şu an için şunu söylüyor. Ben bu durumu pratiğe geçireceğim. Çünkü mevcut olan şu an ne yaşıyorsam ben harekete geçmezsem bir şey kazanmayacağım.
Onun için aslında e, şanslı bir zamanda e, bu konuyla ilgili tam kafasında belirlediği zamanda durumu e, düzeltmek istediğini söyledi. Ne zaman, e, neden bunu söylüyor? Aradaki yıkılan kulelerden bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki, güzel okumayı da bireysel değildi ama çoğunuza uyumlanır arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.